Acun Bey son açıklamasında taraftarımıza bir ricada bulunacağım. İyi gün taraftarı olmayın dedi. Fenerbahçe taraftarına artık ayar verilme dönemi de başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Valla Fenerbahçe taraftarı iyi gün taraftarı değildir de hiç iyi gün göstermediğiniz için bir şekilde kim iyi gün kim kötü gün taraftarı onu ayırt etmek çok zor. 7 yıllık sürecin gelinen noktasında taraftar tahammülsüz. Sadece bir sezon böyle yaşandı ve ardından taraftar istifaya davet ediyor olsa bu gerçekten iyi gün taraftarlığı. Ama ben iyi gün yaşadıklarını düşünmüyorum. Fenerbahçe taraftarı yıllardır şampiyonluğa hasret. Aziz Bey'in de öyle bir dönemi var. Ardından Ali Koç Bey'in dönemi var. Neye göre iyi gün taraftarı, kötü gün taraftarı? Yani kötü gün taraftarı şu mu? Kayıtsız şartsız biz ne kadar saçmalarsak saçmalayalım bizi ayakta alkışlayacak. Gitme sana muhtacız şarkısını söyleyecek taraftar mı iyi gün taraftarı? Kötü gün taraftarı pardon. İyi gün taraftarı da şu, başarısız olunca ıslıklayıp yönetim istifa ediyorlar. Bunlar iyi gün taraftarı mı? İyi gün taraftarı dediğiniz insanların hayatı o tribün ya. Hayatı o tribün.